Oğlum şu taklitlerini yap bakayım bir.
Aziz Başkan olarak Fenerbahçe'ye geri döneceğim. Ben sana söyleyeyim Naciye teyze, tamam mı?
Eşref Teki yap bakalım da görelim seni.
Eşref benim kardeşim gibidir. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez Naciye teyze.
Yok mu başka taklitlerini yap da görüyor.
Olmaz mı ya Naciye teyze? Bize taklitten bol ne var? Biz her şeyi taklit edebiliriz. Nasıl oldu, güzel oldu mu?
Çok güzel oldu. Hadi seni bir yere daha götüreceğim. Yap oranın taklitini de görelim bakalım bir.
Gidelim.
Hadi.
Hepsini yaparım ben. Gel gidelim oraya.
<laughs> Hadi gidelim bakayım. Yürü yürü.
Ne yersin Naciye teyze?
Valide Sultan alayım. Sana da din kahve alayım.
Ben zaten cengaverim. Nasıl yaptım bu taklidini? Hani yapamazdım?
Öyle değil öyle değil. Gel de ben sana bir göstereyim. Hadi yedin gari bunu da taklit et de bir göreyim bakayım.
Naciye teyze, ben bunu taklit edemem ki. Bu anneni değilmiş gibi. Bunu sen yaparsın. Bir de Burger Evim yapar. Ben galiba taklit edebilirim ama bir tane daha yemem lazım taklit etmem için. Alayım bir tane daha.
Aman al al sen de doyuramadın gittin bir türlü.
Ben doydum Naciye teyze ama tadına doyamadım. Burger evimin burgerlerine doyamıyorum. Ben ne yapayım?